Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir'de ikinci altılı ganyan beşinci koşuyla akşam yedide başlayacak. Hepinize keyifli bir hafta sonu ve bol şanslar diliyorum. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dokuz yüz metre çim pistte koşacakları handikap on beş koşu, dişilere ait bir koşu, on iki kısrak yarışa kayıtlı. Programa genel olarak baktığımızda her koşuda denk atları var. E, banko bir atım yok. İlk ayakta özellikle birinci altılı ganyan değerlendirmemle fazla at önermiştim ama tekim vardı. E, ikinci altılı ganyan yanında e, iki tane alternatif tek e, tekim var. Dolayısıyla şablonumu biraz daha küçültmek durumundayım. Limitlerim dahilinde. E, önceliğim e, dört numaralı Şükran Hanım. Hatta en fazla bugün en fazla tuttuğum atlardan biri dört numaralı Şükran Hanım. E, rakip olarak da beş numaralı Uysukiti ve dokuz numaralı Şehriban diyorum. Önceliğim dört, alternatif tek de olabilir. Siz de tutuyorsanız tek atabilirsiniz. E, tek atmayacak olursanız da beş ve dokuz e, değerlendirmenizi önereceğim safkanlar olacak arkadaşlar. İkinci ayak dört ve dört yaşlı Arap atlarının bin iki yüz metre çim pistte koşacakları handikap on altı koşu. on iki e, at yarışa kayıtlı ve dört ismi burada eşit şans olarak görüyorum. İlki dört numaralı Al Safyam, sonra altı numaralı Kumrala'da ve yedi numaralı Kayaların Fatih'i ayırmadan e, yazmanızı önereceğim atlar olacak arkadaşlar. İzmir'de altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının iki bin metre kum pistte koşacakları kısa vade sekiz. David Franco adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. altı safkan kupa için koşacak. Ee, önceliğim bir numaralı El Nino olacak Nevzat Avcı ile ki geçen yılın galibi e, iki sıfır sekiz altmış sekiz ile buradaki rakibi iki numaralı King Mammo'nun dört beş boy önünde bitirmişti. Ama King, Mam, e, King Mango da o yarıştan sonra hep grup yarışlar koştu e, ve tabelalar yaptı. Son yarışını İstanbul'da çok sert grupla koştu. Onu ölçü almamak lazım. Bugün için burada e, çok şanslı, birin çok ciddi rakibi. E, sürpriz yapabilecek e, Safkan'da dört numaralı Best Friend olduğunu düşünüyorum Mustafa Çiçek ile. E, sıralamam bir, iki ve dört olacak yedinci koşu için. İzmir'de sekizinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngiliz tayları bin altı yüz metre kum pistte koşacakları handikap on altı koşu. Burada da yine üç safkan önerim olacak. İlki Ali Yıldız İdaresi'ndeki iki numaralı Cashing King.
Ki e, bu mesafede bir kırk üç sıfır bir yaptı en iyi derecesi. Ama o dereceden sonra da e, epeyce e, koştu ve her yarışında üstüne katarak koştu. E, o, yaklaşık on handikapta handikapını arttırmış bir safkan. Dolayısıyla benim burada favorim iki numaralı Cashing King olacak. Ki bir numaralı gibi çok formda bir safkan olmasına rağmen benim favorim iki numara. bir numaraya baktığımızda You Are The Best e, şahane bir performans sergiledi son yarışlarında, özellikle son altı yarışın üçünü kazandı ve dereceli işlerle kazandı. E, burası bir handikap on altı, yani yirmi altı ile yetmiş e, handikaplı e, atların katılabildiği bir yarış. Onun handikapına baktığımızda da yetmiş dokuz, kazanması ya da plase yapması halinde yetmiş handikapı geçecek. E, birinci olması halinde e, bu yıl şartlı beş koşu da koşamayacak. Tabii ilgililerinin hedefleri daha büyüktür muhakkak ama e, bilemiyorum. Ben bugün ikinci tercihimde e, önereceğim bir numarayı. E, son olarak bir safkan daha önereceğim. O da sekiz numaralı Grand Sun Halil Kaplan idaresinde. E, son yarışında e, burada e, yaklaşık iki üç boy tereddütlü çıkmasına rağmen iki numaralı Cashing King'in de yine iki üç boy gerisinde bitirdi. Bugün elli iki kilo Halil Kaplan'la yarışa katılıyor. E, yarışı kazanabilir. Sıralamam iki, bir ve sekiz olacak sekizinci koşuda. İzmir'de altılı Ganyan'ın beşinci ayağı maiden bir koşu. üç yaşlı Arap taylarının bin iki yüz metre çim pistte koşacakları maiden koşu. Burada da on iki tay yarışa kayıtlı. iki numaralı Canova, beş numaralı Faris Bey ilk kez koşacak. Ayaklarını düz basmasını temenni ediyorum. E, hepsi için. E, koşan taylara baktığımızda bir numaralı Can geldi. E, ilk koşusunu yaklaşık yüzde kırk gibi çok yüksek bir e, favori olarak girdiği yarışı ancak dördüncülük yapabildi. Bugün ikinci yarışına ve çim piste çıkacak. Önceliğim e, Can Geldi olacak. E, hatta alternatif tek olarak önereceğim e, tay bir numaralı Can Geldi. E, yanına at yazmak isterseniz altı numaralı Güçalp. O da iki sefer kum piste koştu. Dördüncülük ve üçüncülük yaptı. Ki e, son üçüncülüğünde buradaki rakibi üç numaralı Çağdaş Alaçatı ile e, fotolamıştı. Çağdaş Alaçatı da e, Önereceğim üçüncü e, tay olacak. Aslında çok iyi bir e, tay. E, dört kere kum pist koştu ve dördünde de tabelada bitirdi. Son ikisi özellikle ikincilikler. E, büyük de bir avantajı var. E, dört seferde bugünkü jokeyi Alaaddin Küründük'le koştu. Ama Alaaddin Küründük'e e, en son ne zaman yarış kazandığına baktığımızda e, geçen yıl kazanmıştı. Yani bu yıl yarış kazanmadı. E, yaklaşık yüzden fazla e, ata bindi ama yarış kazanamadı. Bu da bir dezavantaj durum. Onun için e, üçüncü tercihimde öneriyorum. Son olarak da Halil Kaplan idaresindeki dokuz numaralı Ahir da e, şu ana kadar tabela yapamadı. Son yarışı beşincilikle bitirdi. Ama bugün için e, çok daha iyi koşmasını bekliyorum. Futulamasını bekliyorum. E, biri, bir numaralı Can geldi. Alternatif tekimdir burada. E, başka bir yerde tek atıp da burada at yazmak isterseniz altı numaralı Güç Alp, üç numaralı Çağdaş Alaçat ve dokuz numaralı Ahir da e, önereceğim taylardır arkadaşlar. İzmir Şirinyer'de altılı Ganyan'ın son ayağı saat yirmi bir otuzda başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metre kum pistte koşacakları handikap on beş koşu. Ee, yine dört safkan önerim olacak burada. İlki dört numaralı Güneş Kral. E, son yarışını Apranti Ferdi Kabadayı ile koştu ve buradaki rakibi iki numaralı Alaçat Ağası'nın iki üç boy gerisinde bitirdi. Bugün e, Nevzat Avcı ile e, rövanşı alabileceğini, diğer rakiplerini de geçebileceğini düşünüyorum. Benim favorim dört numaralı Güneş Kral olacak ki bir önceki çim yarışında yine Nevzat Avcı ile kazanmıştı. E, rakip olarak önereceğim ilk safkanda beş numaralı e, Hürsev olacak. Sonra e, altı numaralı Kuğu Güzeli, dokuz yaşındaki Caş'ın yavrusu Onur Yıldız da burada sürpriz yapabilir. E, son olarak da dokuz numaralı Akdeniz Fırtınası yeni sahiplerinde e, ilk kez e, sahaya çıkacak. yüz elli dört gündür arası olsa da e, burada sürpriz yapabilir ki yeni sahiplerine de hayırlı olmasını, e, hayırlı kazançlar getirmesini diliyorum. E, sürprizleri önereceğim. Hatta dokuz numaradır. Sıralamam dört, beş, altı ve dokuz arkadaşlar deyip İzmir'le ilgili de değerlendirmelerimi bitirdim. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.